Bir Müslümanı sevmek, onu ırkından dolayı sevmek değildir. Makamından dolayı sevmek değildir. Onu sosyal yaşantısından dolayı sevmek hiç değildir. Malından, mülkünden dolayı sevmek hiç değildir. Bir Müslümanı sevmek, Yaradanı hoş gör, Yaradan'dan ötürü mantığıyla sevmektir. Allah'ın kulu olduğu için kişiyi sevmektir. Bizim için bir Müslümanın ırkı önemli değildir. Kürt olabilir, Türk olabilir, Arap olabilir, Çerkez olabilir, her millete mensup olabilir. Hatta Roman olabilir. Bizim için hiçbir farkı yok. Bizim için, bizim için onun Müslüman mı Müslüman değil mi? Allah'a ve onun Resulüne iman ediyor mu etmiyor mu? Bizim için önemli olan nokta budur muhterem cemaat. Bunu iyi analiz etmek gerekiyor. İşte kardeşlik hukuku budur muhterem Müslümanlar. Sahabe-i kiram efendilerimizden.